Selamlar herkese, ben Caner. Bugün top lane'de Kayle'a karşı Riven oynayacağım ve yeni hesaptayım arkadaşlar.
So long I've wandered.
Hemen kısaca bundan bahsedeceğim. Diğer hesabım biliyorsunuz ki 250 maç oldu. Plat 2'den Plat 4 düştüm West'te ve Diamond olamadım. Ben de kendime dedim ki artık yeni bir sayfa açayım. Hesap Losing Queue'ya düştü. Daha doğrusu Loser Queue'ya düştü. Bu hesap şu an Unranked. 8. maçımı atıyorum. Sanırım 4400 olması 3400 olması lazım. Bakalım bu hesapla oynayacağız. Karşımızdaki adamlar da bazen Smurf geliyor, bazen Unranked Bronze gibisinden geliyor. Hiç bilmiyorum. Tryhard bu hesabı kasacağız. Canlı yayın linkimiz aşağıda var. Görsel var. Canlı yayın programımız. Canlı yayınlarda Tryhard artık bu hesaptayım. Nickim gene Casping. Değiştirerek aldım. Haberiniz olsun. İyi seyirler diyorum arkadaşlar. Umarım keyif alırsınız. Hem eğleneceğiz hem de Tryhard oynayacağız. Şimdi ürünlerden yenilmez zafer. Tenacity girdim bu arada. Sıvışma girdim. Son darbe.
Where should
Yücelik yaklaşan fırtına girdim. Çünkü karşıda Hecarim var, Xerath ve Senna var. Artı olarak da Veigar var. Bu adamlar beni CC'ye boyayacak. O yüzden late game'de sıkıntı yaşamamak için erkenden Mercury bitirip Tenacity girmeyi karar verdim. Hecarim early gank atar mı bilmiyorum. Bu maçlarda pek fazla gank yemiyorum aslında. Ama ward'umu atmışım aslında ya. Erkenden Kayle'la bir agresif oynamamız lazım derken Riven'ın gene Q bug'ını ağzımıza aldık arkadaşlar. <laughs> Her maç olduğu gibi gene Riven'ın Q'su dağlara taşlara giderek bizi şaşırtmıyor.
learn from your mistakes?
Kahvemizden bir yudum alalım. Şöyle. Aslında koridor ittirip Hecarim'e baskı mı yapsam diye düşündüm ama Hecarim maviden başlamıştır. Mid'e gank atacaktır diye düşünüyorum.
Only
Şöyle bir... Ayda. Hecarim bitti, tamam. Aa, Hecarim red başlamış. Bir saniye. Bir saniye. Araba önemli. Araba önemli. Tamam. Küçükten mahrum kalacağım. Hecarim'e gidiyorum arkadaşlar. Map'te çünkü Hecarim'in mavi gittiğini gördüm.
here is not die.
Hecarim ya Gromp'ta olacak ya burada bir yerde olacak. Onu baskın yapmam gerekiyor. Selamun aleyküm. Mavi almamış. Ya Gromp'ta. Tamam, kurtlarda Hecarim. Xerath gelecek buraya.
The mirror is its own.
Aynı zamanda Kyle da gelecek. Çok iyi, çok iyi. Kayle'ı kestik. Hecarim'in ghost'u yok. Beni görüyor burada. Mavisini şuraya çekip. Aha, Diana geldi. Kes kan. Almasın ama. Almasın ama. Almasın. Lan oğlum niye çaldırıyorsun?
Conflict awaits.
Güm. Güm. Çok iyi oğlum.
Murder the past.
Atla. Risk alacağım. Şu Riven'ın Q'su artık Allah rızası için diyebilir mi ya? Riven'ın Q'su. <laughs> Sanıyorum artık. <laughs> Oyundan sanıyorum artık. Allah aşkına diyebilir mi? Sana şöyle bir yardım edeyim ben kanka. 1400 gold'umuz var. Gel. Gel gel gel, hayatın hatasını yaptı, gel. Niye bekliyorsun ki orada?
Serve the greater good.
Çok iyi oğlum. Ya oyun şu an bitti arkadaşlar. Yani o kadar oyunu iyi bir şekilde oynadık ki. Birazcık da öğretici yapacaktım aslında ama oyunun gidişatından dolayı konuşamadım. Şu farmları ittirelim. Biliyorsunuz ki top oynuyorken Riven oynuyorsanız özellikle birazcık oyuna katkı yapmak için farklı bir şeyler yapmanız lazım. Bu dakika 4'ten beri gerçekleşen fightlar, belki de 3'ten beri bilmiyorum. Oyunu kazanmamıza neden oldu şu anda. Oyun şu an win arkadaşlar, yani bitti diyebilirim aslında. Yani bakar mısın? Uzun kılıçtaydım. Bir tane de control ward çekeceğim. Oha! İki uzun kılıcım oldu. Bir tane de Iron Spike aldım. Yani 40 AD arttırdım şu anda kendimi. Ki early game'de AD baya önemli. Kayle'ın flash'ı da yok. Gidip gidip adamı keseceğim. Lane'de freeze'leyebilirim. Hecarim'i gank atarsa gene sıkıntı değil. Gene kesebilirim. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar canlı yayınlarda artık bu hesaptayım. Bu hesap stuck'ta kalsa bu hesabı bırakmayacağım. Biliyorsunuz ki bir önceki hesabım benim çok eski bir hesabımdı. Ben de kendime yeni bir sayfa açayım dedim West'te. Umarım Diamond'a kadar çıkarız. Diamond'a çıkana kadar bu hesapta size bol bol video spamlayacağım. Öğretici konuşamadım. Öğretici videolar bu hesapta olacak. Aynı zamanda tryhard maçlar da bu hesapta olacak. Eğlenmek için esnek girdiğim zaman ise TR hesabımı oynayacağım. Bu şekilde güzel videolar gelecek. Takipte kalın.
So long I've wandered.
O yüzden bu videoya şimdiden birer beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu Q gene değmiyor arkadaşlar. Benim Q'larım adama değmiyor. Adamın botu bile yok. Vallahi hep böyle. Kyle match yap işte. Ne bekliyorsun ki? Ben kayıtta mıyım lan bir yandan? Bakayım da dur. Kayıttayım değil mi? Heh, tamam.
My spirit is not lost.
Full gameplay çekince sıkıntı oluyor. Bazen kayıtta olduğumu unutuyorum. Yok, ben bu adama yaklaşamıyorum ya. Bu adam motor. Bir kere yaklaşırsa ölecek zaten. Kemik zırhı da yok ya. 6 olup gireceğim. 6 level olacağım. Sanırım 1 veya 2 farm. Şunu kırpayım ben. Okey.
Uzak oynayacak bana büyük ihtimal. Öldü.
The time for talk is over.
Tamam. O hatayı yakaladım mı öldü. Yani kaçamazsın zaten kanka, yani bu bariz belli. Şu anda aşırı güçlüyüz. Riven oyun taşıyor arkadaşlar. Riven oyun taşımaz diye bir şey yok. Sadece Riven'ı güçlendirmeniz lazım. Bu da early game'deki oyun tarzınıza bağlı. Sen gidersen 10 dakika 15 dakika farm'a yatarsan, burada farmlara son vuruş yapam oynayam edem dersen Kayle gelir kule altı seni dürter. Adam güçlenir. Affedersin yok eder. Öyle bir oyun tarzı yok. Farm'a yatmayacaksın. Farm'a yatacağın durum olur. Ama atıyorum ilk kilo aldın, ikinci kilo aldın, yat farma, sıkıntı yok. Ama sen gidiyorsun full farm'a yatıyorsun. Öyle bir oyun tarzı yok. Bak en geç diyeyim sana. En geçin geçi ne zaman diyeyim sana? En geç 4 level'da başlaman lazım takaslara. Yani en fazla farm'a oynuyorsan, rakibi ezemiyorsan 4 level. Neden 4 level olduğunu söyleyeyim. Her yeteneği birer kere veriyorsunuz. Q'yu da ikinci kere vermiş oluyorsunuz. Riven orada güçlenmeye başlıyor bu arada. Haberiniz olsun. Girmeniz gerekiyor. Eyvah eyvah. Item bitti lan resmen. Benim kontrol ward'umu kesiyorsun sen ha. Görsen şimdi çatırtıyı. Ben bir de tapa koşayım. Oyuna bakalım ne alemde. Bizim botumuz 0-2-0-1. Okey. Bitti, Xerath varmış. Yeni fark ettim. Karşı ADC Senna mı? Yoksa Veigar mı? Farmları beraber oluyorlar.
How should I proceed?
Sezon 12'de bence ADC oynanmaz ya. O kadar farklı şampiyonlar var ki botta. Hani kim ADC yapıyor, kim neyi yapıyor. Çok karışık. Bilmiyorum. Aa. Denge bozuk yani, eskisi gibi değil. O yüzden ben botta oynayamam. Eski ADC main olduğum için de bir müddet ADC oynamıştım geçenlerde.
Learn from your mistakes.
Hala elim yatkın arkadaşlar. Özellikle Jinx, Lucian, Vayne, Draven bu dörtlüye o kadar yatkın ki aramızda 5'e 5 attığımız arkadaşlarla bu pickleri yapıyorum. Ve Smurf'te falan oynarken ADC ile oyun taşıyabiliyorum 1v9 hard carry böyle hard carry ama böyle var ya, nasıl hard carry görmen lazım. İsterdim size ADC videoları çekmek ama izlenmeyecek kanalda. Geçen bir Lucian videosu attım 300, Vayne videosu attım 300 izlenmiş. Aslında arada ADC video atabilirim istiyorsanız ama ileride diye düşünüyorum. Şu an atmam herhalde. İstiyorsanız atarım duruma göre. İlgi görürse atarım. Ama top lane'de farklı şampiyonlar gelebilir istiyorsanız. Jax, Yone, Fiora. Özellikle Yone ile Jax. Çok spamlıyorum bu aralar. Bu arada ben OTP değilim ya. Aslında OTP'yim ama OTP değilim. Çünkü gerçekten bak Jax oynayabiliyorum, Yone'yi oynayabiliyorum, Fiora'yı oynayabiliyorum. Harbi oynayabiliyorum ama Riven açıkken diğerlerini tercih etmiyorum arkadaşlar ya. Tercih edesim gelmiyor. OTP miyim acaba ben? Bu konu bence tartışılır. Oynayamadığım için değil, tercih etmediğim için oynamıyorum. Bu OTP mi oluyor? One Trick Pony mi oluyor bu? Sonuca bakarsak One Trick Pony oluyor galiba. Okey. Alameti aldın kardeşim sen. Çok güzel. Şuradan Xerath'a tatlı bir baskın yapalım bakalım.
Cannot go One punished. A moment of clarity.
Lan. Klavye yanlış bastım. <laughs> Kestik ama olsun. Banları tuttum adam için. No problem. Canım benim. No problem. Sen yeter ki böyle oyna, benim win rate'im artsın. Erkenden early game'den rushlayalım ya.
Choose your own path.
Selamun aleyküm.
Redemption in the light!
Sen o bizden değildi.
Sword mirrors its owner.
Benim Q niye değmiyor ama ya arkadaşlar? Fark ettiniz mi? Gerçekten Q'mun son vuruşundan son vuruşu değiyor. Beni şu an sinir etmeye başladı yani. Q değmiyor. Yetişemiyorum herife. Ne yapmam lazım? Erkenden Merkür bitirmem gerekiyor yani.
Feelings of the past.
Zorlamakla zorlamamak arasında kaldım. 500 shutdown'um var. Zorlasak mı acaba bilmiyorum şu anda. Çünkü düşük elo falan değil. Yani tryhard oynuyorum şu an. Bu hesapta oynuyorum.
How should I proceed?
Ben video çekerken bazen zorluyorum. O da hani video akıcı olsun, bir şeyler çıksın diye ama ve diyeceğim arkadaşlar, ben tryhard oynarken zorlamam. Gel gidip Kayla 500 artı gold verirsem 800 gold vereceğim, adam oyuna geri dönecek. Hiç gerek yok. Kaliçen bitirdim.
Conflict awaits.
Normalde bak şimdi, normalde çekiç alırdım, tamam, çekiç çekerdim. Kaliçen artı çekiç olurdu, oynardım. Ama sırf karşımda Kayle olduğu için Merkür'ü bitiriyorum çünkü bana move speed lazım. O yüzden Merkür'ü bitiriyorum, Kaliçen bitirmiyorum.
My hands
Koşmazım 398 yakalarız artık diye düşünüyorum ya. İnşallah. Çünkü Q'yu atıyorum, adam yetişmiyor. Diğer Q'yu atıyorum, zar zor değiyor yani. Q spamlamak zorunda kalıyorum. Direkt fight olacak.
learn from your mistakes.
Aslında burayı pushlayabilirim ben ya. Bir dakika, ben burayı bir pushlayayım. Buradan direkt fight'ına geçelim. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim sizlere. Son zamanlarda video konularında birazcık sıkıntı yaşadığımın farkındayım. Ben de bazen böyle bir zor dönemden geçebiliyorum ama belli etmiyorum. Oluyor işte zor dönemler. Ne olduğunu hiç açmaya gerek yok ama zor dönemler oluyor. Benim hayatım LoL'den ibaret değil. Biliyorsunuz ki. Herkesin olduğu gibi. Var sıkıntılar. Bu durumlarda da video çekerken content aramak, bir şeyler yapmak çok zor oluyor.
My spirit is not lost.
Hayatımda benim hep böyle dönemler oldu. Hepsinin üstesinden geldim. Şu anda üstesinden gelmeye çalışıyorum. Hiç duygusallığa bağlamadan, ah be bariyeri varmış. Belli etmeden sadece videoların niye birazcık bence kötü olduğunu böyle size söyleyeyim dedim.
You shall
Bence iyi content çıkartamıyordum son 2 haftadan beri. Ama buradan sonraki videolar çok tatlı olacak, haberiniz olsun. Hiç belli etmedim gerçi ama olsun. Content kötüydü bence. Çünkü kanalın gidişatını anlayabiliyorum. Şimdi hepiniz buradasınız. Sen de buradan geleceksin büyük ihtimal.
Sword mirrors its owner.
Sana nasıl bir şey yapabilirim ben? Ultin var mı? Bunlar beni salmıyor. <laughs> We gotcha. Okey. O yüzden bundan sonraki videolar güzel olacak. YouTube'a birazcık daha çok asılacağım. Güzel güzel contentler gelecek. Siz sadece beğeni atıp kanala abone olmayı ve canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Aşağıdaki açıklama kısmında görselde canlı yayın görselim var. Yayın programımız var. Pazar salı günü yayınlar yok. Çarşambadan pazara kadar her gün 12.05 yayındayız. Bu hesaptayız. Eğleniyoruz. Gelin ya, bayağı eğleniyoruz burada yayınlarda ya. Çünkü çok insan da yok.
Choose your own path.
Çok az insan da yok. 100-110 kişi oluyoruz genelde. Keyifli oluyor yani. Gelin. We lost. Unlucky game. We gotcha. Ben sana we gotcha yapacağım, merak etme. Hile gibi vuracağım sana. Hile hile. Hile sanacaksınız.
How should I proceed?
500 IQ hareket, hazır mısınız? Hop. Yani bu kule <laughs> gerçekten o kule 50 canla şey olmadı mı? Kırılmadı mı? Peki. Alamadık kuleyi. Ben kule alıp adamı keserim diye düşünmüştüm. Aklımdaki şey, adama kule giderim, tınk alırım kuleyi, EU yapıp keserim zaten diye düşünmüştüm. Oyun bizi kandırdı. Oyun beni kandırdı şu an. Az vuracağını biliyordum ama bu kadar az vuracağını düşünmüyordum gerçekten. Teşekkür ederim. Dekarimin gelmesi kötü oldu. Bir defa AB'den öldük. Sıkıntı yok. Hemen toparlarız. Kayle hala kill almamış ama bu oyun late'e giderse Kayle felaket kite'layacak. O yüzden mid'de şunları çıkartmamız lazım. Geliyorum canım benim, geliyorum. Hiç senin hiç canını bir gram sıkmana gerek yok senin. Sen rahat ol. Biz buraya oynayacağız. Güzel bir fight yapacağız. Şöyle farmları alıyorum. Güzel.
Learn from your mistakes.
Red buff var mı acaba? Her yerde ward var. Onu fark ettim. Şu ward'u da alacağım. Şuraya da bir görüş aslında olsa iyi olurdu ya.
So long.
Gireceğim aslında, biliyor musunuz? Girebilirim yani. Bakacağım. Tamam, girmiyorum. Tap'taki kuleyi
I am the river.
ben niye bugün böyle oynuyorum ya? Oh, tamam, kurtardık. Hemen telafi ettim siz hareketi. <laughs> Sabah ilk maçından dolayı. Arkadaşlar sabah şu an saat 10.30. First game. First game. Yok vallahi normalde böyle oynamıyorum ya. Bugün bir elimin ayağımı karışmış.
Unnecessary stress.
Olabilir, olabilir, olabilir. Herkesin kötü. <laughs> 7,5 milyon Riven ya. Yani harbiden 7,5 milyon Riven'ın hakkını veriyorsun Caner. 7,5 milyon da neymiş? Yani bir yıl daha oynasam kaç olacak? 8,5 milyon olacak herhalde. 10 milyon gidiyoruz zaten.
Spirit is not lost.
Oha. Attım stun. Zıplattım. CC chain yaptım ki çıkamasın CC'den diye. Ama arkadaşımız tabii ki Hecarim oynadığı için.
My hands are stained.
Oy. Helal lan. Yani bence de ölmesi gerekiyor. Ölmemesi imkansızdı ya. Report mid and top carry. Thank you. Aha.
To serve the great
Basayım E'ye, basayım Ghost'u, uçayım gideyim, değil mi kardeşim? Değil mi kardeşim? Aynen. Klasik Turkish player Kyle. Ya ne anlatıyorsun? Kankam ne anlatıyorsun ya?
Its owner.
Engelli amık. <laughs> Klasik Flamer engelli amık. <laughs> Kanka boş ver ya. Buying fresh account and feeding. Ha, buying. Olabilir.
How should I proceed?
Olabilir. Adam fitlemedi ki bu arada. Adam normal oynadı aslında. Çok da kötü oynadığını düşünmüyorum. Bilerek fitlemedi sonuçta. Olabilir. Sen niye benim arkadaşıma direkt, ya arkadaşım değil aslında ama niye klasik Turkish player diyorsun? Çok da savunamıyorum ya. Harbiden Türkler gelince genelde kötü oluyor. Mesela takıma bir adam geliyor. Kötü oynamıyor ama full böyle flame yapıyor. What the fuck, shut the fuck up, bullshit, bilmem ne. Linkliyor, toksiklik yapıyor. Diyorum ki lan diyorum, Türk müsün sen diyorum. E amına koyayım diyor ondan sonra. Ya oğlum. Selam. Selam canım, ben senin. Ben burayı iteyim. Şu şekilde. Güzel.
Choose your own path.
Aa, arabayı kaçırdım. Şimdi Karabalta'yı alacağız. Aslında Riven'a mükemmel bir build biliyorum ama bu oyun olmaz arkadaşlar. Bakın. Çekiyorsunuz Can Biçen'i. Ondan sonra Kan İçen'i. Ondan sonra Dominik. Tahsildar. Güzel bir kritik Riven build arkadaşlar. Bak benden söylemesi. Sonra koruyucu melek almanız lazım tabii ki. Bir tane de Death gidebilir belki, bilmiyorum. Ama bu dörtlü mükemmel. Botu araya sıkıştırırsın. Ioni alırsın. Bir tane de koruyucu melek. Git oyna. Gold'a kadar free elo çıkarsın. Bak benden size tavsiye. Videoyu buraya kadar izleyenler anlar bu build'i. İzlemeyenler de bilmez. Anladın mı?
What conflict awaits?
İşe yarıyor. Gold'a kadar çıkarsın seri. Gold'dan sonra oynamayın ama. Çünkü çok kırılgan. Üstünlüğü kurduğun zaman tatlı ama sonrasında çok kolay düşüyorsun. Shutdown veriyorsun.
Sıkıntı yaşarsınız sonrasında. Ulti atmayacaktım da baktım CC yiyorum paso. Dedim ki ultiyi atayım. Yoksa ulti kullanmak istemiyordum. Tamam, Caitlyn'e salalım biz redimizi. 1-2-5 oynayan ADC'mize. Temizliğin ADC'si çünkü o.
So long I've wandered.
Tamam. Sen var ya, canını bir gram sıkmana gerek yok. Yine aldık biz Caitlyn. Rahat ol. Oy. Oy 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 oy. Bir de mi?
Learn from your mistakes.
Aslında baron alsak daha iyi değil mi ya? Şurayı ben bir iteyim. Şunu fark ettim. Konuşarak oynayınca bazen çok kolay hatalar yapıyorum. Konuşarak oynamak zor arkadaşlar. Bunu her videomda söylüyorum. Bahane değil. Bunu iyice bir adapte olmam lazım. Alışmam lazım da ananın ki.
Spirit is not lost.
Tek başına baron yapan Diana mı? Dakika 20'de. Ne? Bu etik mi şu anda? Bu etik mi şu anda? Diana bu kadar güçlü mü?
My hand.
7-4 oynuyor lan, bir şey yapmamış. Yoksa Diana mı çok kasmış? Diana ne olur yakala bunu ya. Kanka bu adam artık böyle kaçmasın. Gözünü seveyim, adam böyle kaçmasın. Bir ghost'a basıp uçmasın. Lütfen.
How should I
Ayar alıyorum ben de Hecarim'e. Sırf Hecarim için bu maç uzarsa, hiç sanmıyorum ama uzarsa Serida'nın garezi alacağım arkadaşlar. Hecarim'i slowlamak için. Sırf. Ghost'u da yok kanka, onu da göster. Phase Rush almış zaten.
Violence to end violence.
Bir de Phase Rush girmiş. Adam full artı full move speed. Turbo Tank, Kit, Charmer bir şeyler de var. O item'ın ismi işte.
Cannot go unpunished. A moment of clarity.
Okey. Güzel. Çıtırından bir gerildim orada. Öleceğim sandım. Ölmedik. Dead Dance rushlayacağım tabii ki. Hatta şöyle yapıp bir de armor çekelim. Gözüm görmedi armoru. Baron pasifimiz var. Sen bottan yer. Ben de mid gideyim. Riven, Hecarim'i reportlarsın kanka, banlansın. <laughs> Tamam kanka. Bu oyun bitince size ligimi göstereceğim arkadaşlar. Bu hesap şu an bronz başladı bu arada ilk 10 maçtayken. Dediğim gibi son kez söylüyorum.
Roaring to
Yayınlarda ve YouTube videosunda bu hesabı Diamond'a kadar birlikte kasacağız. Bol bol bu hesapta videolar gelecek. Farklı şampiyonlar da oynayacağız. Güzel bir serüven başlıyor. Umarım keyif alıyorsunuzdur izlerken arkadaşlar ya. Harbiden elimden geldiğince size içerik çıkarmaya çalışıyorum. Bakalım.
It must come to
Keyif aldığınızı düşünüyorum. Almasanız niye izlesiniz diyeceğim de çok da izlenmiyor ama olsun. Şimdi Bottaki fight'a dahil olacağım. Önce şu inhibitor'ı bir çıkartalım. Değil mi? Zınk. Oy Diana.
Time to talk is over.
İlla bana bunu attıracaksın ya.
Sacrifice must be made.
Ace. Okey. Report Hecarim please. Tamam kankacım. Reportlayacağız Hecarim'i. Tamam, sıkıntı yok. Bitir oyunu. Peki kule niye bana vuruyor hala?
Only the best.
Kulecim benden ne istiyorsun ya? Yani şov yapmak yerine şu kuleye vursanız oyun biterdi arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Okey. Zınk. Let's go. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Size ligimi göstereyim. Bunu hep göstermeyi unutuyorum. Diyorsunuz ki bana hasarları göster. Bilmem ne falan. Gösterelim. Keyif aldıysan abone olmayı, bildirimleri açmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Syndra'ya verdim. <clears throat> Niye Syndra'ya verdim bilmiyorum. Syndra'ya verdim. Okey diyeyim. 9. maçımız olması lazım. 5000'miş arkadaşlar bu arada. 5400'müş. 9. maçımız. Bronz 1 olduk. Nennin al işte laflara bak. Allah'ım yarabbim. Gel de bunu reportlama şimdi. Alt kafası. Salak. Oha. Lux benden fazla vurmuş. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Öpülürüz arkadaşlar.